Aliya İzzetbegoviç Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Program Okulu 2021-2022 Eğitim Öğretim Yılı Özel Yetenek Sınavı Koordinasyon Parkuru tanıtım videosuna hoş geldiniz. Koordinasyon Parkuru. Aday başlangıç çizgisindeki yerini alır ve kendisini hazır hissettiğinde çıkış yaparak parkura başlar. Birinci istasyonda minder üzerinde öne doğru düz takla atar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, takla esnasında iki omzun mindere temas etmesi gerekir. İkinci istasyon. İkinci istasyona gelen aday lastiklerin içine tek ayak basarak geçiş yapar. Üçüncü istasyon. Handbol temel pas atış istasyonu. Bu istasyonda aday kasa içindeki handbol topunu alıp duvara 3 metre uzaklıkta bulunan atış çizgisinde duvarda belirlenen alan içerisine 3 adet atış yapar ve topu tekrar kasa içine bırakır. 1, 2, 3. Dördüncü istasyon. Top taşıma. Dördüncü istasyona gelen aday kasa içinde bulunan ağırlık toplarını sırayla boş kasalara taşır. Beşinci istasyon. Futbol pas istasyonu. Beşinci istasyona gelen aday lastik içinde bulunan futbol topunu alarak atış çizgisinden 3 adet ayak içi duvar pası yapar ve topu tekrar lastik içine bırakır. 1, 2, 3. Altıncı istasyon. 6 adet çift ayak sıçrama. 6. istasyona gelen aday engel üzerinden önce öne ortaya, sonra sırasıyla sağa ortaya, sola ortaya ve son olarak öne doğru çift ayak sıçrama yapar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. istasyon. Slalom çubukları arasından geçme. 7. istasyona gelen aday slalom çubuklarını devirmeden aralarından geçiş yapar. 8. istasyon. Basketbol top sürme istasyonu. 8. istasyona gelen aday kasa içindeki basketbol topunu alarak arka arkaya sıralanmış çubukların arasından basketbol kurallarına uygun bir şekilde gidişte ve dönüşte top sürer, daha sonra topu tekrar kasa içine bırakır. Son olarak 8. istasyonda topu kasa içine bıraktıktan sonra çok hızlı bir şekilde orta alanda bulunan sarı işaretin etrafından dönerek düz koşu yapar ve fotosel cihazlarının arasından geçerek parkuru tamamlar. Şimdi koordinasyon parkurunun tamamını gerçekleştiriyoruz.